ام دشی نیجا بازار دیار بکره. فابریکه هری مزن آبیا گا پران ل بازار هات بکرین. بیا گا پران آل و دره جغینی نا ولت اخراج پنج و پنج هب ولت دنیای جد به. جبر کود و بیا گه زیران تب کارانین پرچنان دکاره خوش برقینه. لحری ما <متصف> پیش سازی ارگانیسه که آمده فیرمایه که کوزمتیک 21 سالن هلبرینا بویاقا پراندیکه karge sal bir sal mezin. bu u da bu fabrika ehri mezin fabrika li ser metrekare hilberi ne dike ihracata boya Türkiye a turkiye jisedi chuluchar jive karge de fabrika heri mazinda 500 milyon paket boya ha poran yani pore jinin dünyayı bu kozmetikin Diyarbakır'da e bırakan, jen hem hoşik hem ge, vakt vardı ben. 60 xabatkar biner, duşuğunun o siparişini takiptim. Boya kaporan, jine navelit, ihracat 55 ülke andı. Be. Ben duhazdım, la dünya da, saç boyası pazarında, em birinci babın. Ana 20.000 metre kare, em duşuğunun. Şd meri dişixxule. Heviya me inşallah heşte hezarmetrere qre de. Hezar û pêit kişe bişxule. Jiçar alên dinyayê jin ji bikin boyaxa vê derî bikartinin ji bo porê jnan bibir qe di boya xêda toz E, gelek boyağın poran çedikin. Jiboyjin xuda xoşik e, his bikin. hemen e, zir tedayı. E, zir çava jiboyjina başın. E, zir por vekide daha pırdı bırakının. E, daha xujun xoşik hu his tıkın. E, Jiboyvi e, gelek girengi. Risaya ve bir hinana taybet, lehremi her kudüçe istihdam zede de be, o aboriyavalet geçtike.